Bu iş Salamander sendromu diye bir şey vardır. Sendrom vardır. Bu fiktif bir kertenkele. Kendi kuyruğundan kendini yer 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 bitirir.
Heh.
Tamam mı? Salamander sendromu derler buna. Şu an Türk futbolunu ben öyle görüyorum. Ve bunu at başında yöneticiler olarak görüyorum yani bu şekilde. Bakın izleyenlere, bugün bizi izleyen taraftarlara, kamuoyuna, futbol kamuoyuna söylüyorum. Bakın bu işin gidişatı iyi değil. Artık elimizde kalan en değerli, en kıymetli olan oyun futbolu bitiriyorsunuz.
Bitti bitti.
Yarın bir gün bak yanlış olmasın Levent abi, bu buralardan böyle etkileşim alan gazeteciler, moderatörler, kanal sahipleri yarın sizi de vuracak bu iş. altı yüz milyon dolarlık bir lig şu anda yüz milyon dolara minnet rica satılıyor
Minnet rica.
Evet.
durumda.
Evet.
Bak yarın bir gün siz şimdi burada kendinizi sağdan soldan nemalandığınız için iyi şeyler yaptığınızı zannediyorsunuz. Fakat yarın hiç kimsenin izlemediği bir futbol haline geldiğinde bu iş sizi de vuracak.
Bravo.
O yüzden bak diyoruz ki arkadaşlar aklı sa- salim, aklı selim bir hale gelmek lazım artık. Yani bunun mesela Adana Demir maçından tekrardan örnek vereyim. Fenerbahçe operasyon çekti diyor mesela Galatasaraylılar. Ya Fenerbahçe operasyon çekse kendi ayağına, kendi kafasına sıkmış olur. Niye biliyor musun? Bu sıkışık takvimde yirmi dakika futbol oynadı Galatasaray oyuncuları ya.
Aynen. Dinlendi. Kart görmedi öbür maça.
Dinlendi. Herkesten kart görmedi. Dinlendiler. Bir dahaki maça ilk on bir oyuncuları daha zinde çıkacaklar. Fenerbahçe o zaman kendi ayağına sıkmış olur.
Ben neyi anlamıyorum biliyor musun?
Ya birazcık oturup biraz düşünseler mantıklı. Aslında doğruyu bulacaklar ama dediğim gibi bir açıklama, işte onun üstünde bir olayı kapatmak için birine bir iftira, birine bir karalama, o herkes tarafından alıcısı var. Bu hale geliyor ortalık yani.
Abi biz izlenme oranlarımız kaosa dayalı. Biz futbol konuştuğumuz an biz burada izleyicilerimiz bile kaçıyor.
Evet. Kaçıyor.
Çünkü biz kaosla beslenen bir ülkeyiz.
Evet.
Evet.
Ne